Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu geometrik şekil açı olarak adlandırılır. Ne demek, ne anlama geliyor? Buradan bir tane B köşesi, B noktası aldım. Daha sonra B noktasından çıkan bir ışın belirledim. AB ışını. Sonra B noktasından çıkan tekrar başka bir ışın belirledim. BC ışını. Bu iki ışın arasında, dikkat edin ama başlangıç noktaları ortak olan iki tane ışının arasında kalan bölgeye açı diyorum. Burada 50 derece dedi diye sadece burası 50 derece değil. Burası da 50 derece, burası da 50 derece. Hiçbir şey fark etmiyor. Ona dikkat ediyoruz. Peki BA ışınıyla BC ışınının birleşimine, yani şu arada kalan yere ben ne diyorum? ABC açısı diyorum. Bakın dikkat edin. Bu şapka işareti açı anlamına geliyordu. Kimin üzerinde peki? Tam bu ortak nokta olan B'nin üzerinde. ABC açısı anlamına geliyor. Gidip de A'nın üzerine yapmıyorum bu şapkayı. Evet, burada açının ölçüsüyle alakalı bir sembol kullanmış. ABC açısının ölçüsü, paranteze alıyorum. Ölçüsü İngilizce'de measure anlamına geliyor ve M harfiyle gösteriliyor. O da kaç dereceymiş? 50 derece. Şuradaki küçük bir yuvarlağımız var. Bu da derece anlamına geliyor. Peki yan tarafa geçtim şimdi. AOB ile BOC komşu açılardır. Şimdi sizin sınıfınızın yanında 5B sınıfı var ve sizin ortak bir duvarınız var. Ve siz komşu sınıflarsınız. Buradaki AOB açısı ile şuradaki açı ile BOC açısı, BOC açısı. Şuradaki açı komşu açıymış. Bakıyorsunuz ortak bir duvarı var mı? Evet. Ortak bir ışınları var. O zaman bu açılar birbirine komşu açılar anlamına geliyor. Evet, ters açıya geldik şimdi. KOL açısını önce belirledim. Daha sonra bunun ışınını hop ilerletiyorum. Aynı doğru üzerinde olacaklar. Ve bunun tam tersinde kalan açı da bunun ters açısı anlamına geliyor. Eğer ki bu 40 derece ise karşısındaki ters açısı da 40 derece oluyor. Buraya baktım şimdi. KON açısı yeşil olarak verilmiş. Bunun tam karşısındaki, dikkat edin, bu ışınların doğrultusundaki doğruda aynı arasında kalan açıya da ben ters açı diyorum. Buradaki açı da buna eşit olmuş olacak. Evet, örneklerimize geçebiliriz şimdi. Evet, birinci örneğimize baktık. Açılara eş açılar çizelim. Şimdi buradaki ışın arasındaki açıyla eş olan bir açı çizeceğim. Ben nasıl çizeceğim? Herhangi bir nokta belirliyorum, ışın belirliyorum.
Başlangıç noktası böyle, ortak noktası olsun. Bakın dikkat edin, buradan tam çaprazdan geliyor. O zaman bunu da tam çaprazdan getiriyorum. Noktalı kağıdın özelliğini kullanıyorum. Buradaki açıyla buradaki açı birbirine eş oldu. Peki ikinci soruya geçtim şimdi. Şekildeki komşu açıları belirtelim diyor. Herhangi bir açıyı aldım. MON açısını. Ona komşu olan bir açı belirleyeceğim şimdi. Hangi açı olsun? Ortak duvarı olan, yani ortak ışını olan bir açı olacak. O da hangisi? Şuradaki açı. MON açısı ile üzerine şapkamızı koyduk. MOP açısı birbirine komşu açıları oldu diye bu şekilde ilerletebilirsiniz. Daha burada farklı farklı komşu açılarımız var. Peki ters açıya geldik şimdi. Şekildeki ters açıları belirt diyor. COA açısını çizdim. 140 dereceymiş. Aynı bu ışını ilerlettim. Doğru üzerinde olacak diyorduk. Bu ışını da ilerlettim. İkisi arasında kalan açı birbirine eşit oluyor. Ve ters açı oluyor. Bu da 140 derece, bu da 140 derece. Aynı şekilde bu açıyla da bu açı birbirinin ters açısı. Diğer örneklerimizde de çözmeye devam edeceksiniz zaten. Her zaman iletişim halinde olacağız. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.